Ve bir diğer önemli gelişme de dün Merkez Bankası tarafından açıklanan mevduat verileriydi. Ve işte burada haftalık banka ve para istatistikleri yayımlandı. Kur korumalı TD mevduat programının açıklandığı ve kurun 18 liradan geri çekildiği haftanın verileri olduğu için çok yakından takip ettik ve buna göre döviz tevdiat hesapları, DTH'lar yani yurt içi yerleşiklerin ellerinde bulundurdukları döviz mevduatı 1.4 milyar dolar arttı. Gerçek kişilerin yani vatandaşın döviz mevduatı 136 milyon dolar azalırken şirketlerin döviz mevduatı 1,5 milyar dolar yükseldi. Yani şirketler kurdaki düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirmiş gibi duruyor. Merkez Bankası'nın rezervlerinde ise gerileme devam ediyor. Banka verilerine göre 24 Aralık haftasında brüt rezervler 116.5 milyar dolardan 110.8 milyar dolara geriledi. Net rezervler ise 12.2 milyar dolardan 8.6 milyar dolara geriledi.